Ondan sonra Sait Astsubayın annesiymiş. <laughs> Meğer büyük patron oymuş ya. <laughs>
Ya çocuklar, Rukiye. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey yaptım.
Hayırdır inşallah.
Merak etme ya, kötü bir şey değil, iyi bir şey, çok iyi bir şey yaptım.
E ne yaptın baba?
Bugün çalıştığım yere emeklilik dilekçesini verdim. Emekli oluyorum.
Oh!